Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nulls Brawl Stars'ı yüklemeyi öğreteceğim. Bakın böyle. Virüs kapmadan güzel bir şekilde indirebiliyor. Arkadaşımda da var ama onun nerede lan? Nasıl mı? Onda da var ama o virüsle indirmiş. İnanmıyor kendisi. Ama neyse. Şimdi bakın. Buraya yazdım. İstediğim oyunu yükle. Bu arada Nulls Brawl istediğin oyunları yükleyebiliyor. İlk önce Opera'yı yüklüyorsunuz. Ondan sonra oradan Google falan seçiyorsunuz böyle. Anlatayım size. Girmek <laughs> istemiyorum. Sonra Happy Mod yüklüyorsunuz Opera'dan. Happy Mod'dan istediğin oyunu yüklüyorsunuz. Bakın. Ne oluyor lan aşağıda, bir baksana.
Yazıyor Sarış TV musun short videosuyla.
Evet.
G. G yazmış.
Yüklensin mi? Bu arada telefona çekiyorum. Sesi aç sesi. Sesi aç. Ya bu değil.
Bende var en sarışınlar bende var.
Hayır.
Neyse. Bakın arkada. Anası. Çapa çapa. Kız şunun sesini şimdi. Arkadaşlar bakın 1793 kupam var. Artı bu. Raba raba. Kulübe katılacağım. Adı ne senin kulübünün? Pro var mı?
Krallar. Krallar. Bak şöyle.
En sondaki.
Şöyle.
Hangisine?
Ver.
Bir dakika. Boş ver bunun kulübünü. Şimdi Ya bir dakika arkadaşlar şey göstereceğim.
Hayır hayır hayır.
Aa, sus arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Senin. Rüzgar. Arkadaşlar efsane var. Bir şey boş çıktı.
Boş çıkacak.
Boş çıktı. Ayıp. Arkadaşlar bu kadar. Bye. Sizi seviyorum. Abi
Neyse.